Yalnız Fırlak kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere bilgisayara birden fazla nasıl sanal bilgisayar kurulur onu göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hemen nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar size açıklama kısmına vermiş olduğum linkten gerekli programları indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten sonra programı kuracaksınız. Kurduktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şurada böyle bir program karşımıza çıkacak. Buna giriyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir panel çıkıyor karşımıza bizim. Arkadaşlar buradan yeni kısmı var. Sizde burada hiç olmayacak. Ben bunları e, öylesine yaptım. Şu an onları kullanıyorum ben. Arkadaşlar buradan yeniye basıyorsunuz. Bastıktan sonra buradan bir bilgisayarımıza ad vermemiz lazım. Bunu ne yapıyorsunuz? Mesela yalnız fırlak yazalım. Yazdıktan sonra arkadaşlar bunu isterseniz Windows on yapabilirsiniz ama benim size önerim Windows yedi otuz iki bit veya altmış dört bit yapmanız arkadaşlar. altmış dört bit seçin benim tavsiyem. Sonrasında ileriye basın arkadaşlar. Buradan sizden bir RAM seçmenizi istiyor. RAM'i de arkadaşlar biz, benim size tavsiyem yaklaşık bir üç gigabayt yapabilirsiniz. Yani üç bin megabayt. Veya isterseniz benim bilgisayarım yavaş hani kasar diyorsanız bir buçuk yani yapabilirsiniz bir buçuk gigabayt RAM. Sonrasında ileri diyorsunuz arkadaşlar. İleriye dedikten sonra buradan görmüş olduğunuz gibi şimdi sanal bir disk oluştura bastıktan sonra oluştura basıyorsunuz. Buradan bizden bir şey seçmemizi istiyor arkadaşlar. Buradan sanal makine diski seçiyorsunuz arkadaşlar. İleri diyorsunuz. Buradan sabitlenmiş boyutu seçiyorsunuz ve ileri diyorsunuz arkadaşlar. Buradan bilgisayarınızda ne kadar hafıza olsun sizden onu istiyor. Yani buraya isterseniz bu kadar da yapabilirsiniz, isterseniz çoğaltabilirsiniz arkadaşlar bilgisayarınızın durumuna göre. Ben size arkadaşlar yaklaşık bir elli gigabayt öneririm. elli gigabayt seçtikten sonra oluştura basıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi oluşturuluyor arkadaşlar. yirmi saniye kaldı. yirmi saniye sonra bizim sanal bilgisayarımız oluşacak arkadaşlar. Siz isterseniz bunu e, birden fazla yapabilirsiniz. Hani bir şekilde yani ne yapacaksınız arkadaşlar? Daha fazla yapabilirsiniz. Hani bir tane değil de birden fazla yapabilirsiniz. O size de kalmış. Ben bundan işte bir program sayesinde arkadaşlar yani bunu çalıştırıyorum. O şekilde kullanıyorum ben. Şimdi arkadaşlar bunun e, yüklenmesini bekleyelim. Ben videoyu keseceğim. Hemen devam edeceğiz.
Arkadaşlar sanal bilgisayarımız oluşturuldu. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradan güç kapalı yazıyor arkadaşlar. Şimdi size açıklama kısmına vermiş olduğum linkten bu dosyayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Windows yediyi kuracağız bilgisayara şimdi. Arkadaşlar buradan giriyorsunuz buraya tekrardan arkadaşlar. Buraya görmüş olduğunuz gibi optik sürücü boş yazacak arkadaşlar burada sizde. Buraya disk kalıbı seç oluştura basıyorsunuz. Buradan ekleye bastıktan sonra arkadaşlar masa üstünde geliyorsunuz. O programı seçip arkadaşlar buradaki programı seçiyorsunuz arkadaşlar. Seçtikten sonra görmüş olduğunuz gibi bizim yüklendi arkadaşlar. Buradan her şey bitti. Şimdi başlata basıyorsunuz. Bilgisayarımız başlatılacak arkadaşlar. İşlemimiz bu kadardı. Şimdi arkadaşlar bir Windows kuracağız biz. Onu bekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar açıldı. Windows başlatılıyor şu anda. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sorunsuz bir şekilde çalıştı. Buradan arkadaşlar açıldı şimdi bilgisayar. Buradan ileriye basıyorsunuz. Şimdi yükleye basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan kurulum başlıyor arkadaşlar. Bundan sonrası sizde tamamen. Yani bilgisayarı nasıl kurduysanız aynı şekilde kuracaksınız. Çok basit arkadaşlar. Buradan ileriye dedikten sonra buradan e, nasıl yapalım buradan? Bir dakika arkadaşlar. Buradan özele basıp ileriye basın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Windows dosyaları hazırlanıyor arkadaşlar. Bundan sonra e, kurulacaktır yani. İşlemimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.